Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Karakan Oyunda kanalından herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bundan birkaç gün evvel fightcade ile ilgili kurulum ve ayarları ile ilgili bir içerik videosu çekmiştim. Ve bu videoda 600-700 civarı izlenme aldı, ilgi gördü. Şimdiden ilginize teşekkür ediyorum. Videoda iki tane, şuradan hemen kanalımıza gelelim. Şöyle açalım. Sesini kısalım. Yorumlarda mesela iki arkadaşımız kayıt etmek nasıl? Mustafa'yı kayıt etmek istedim, ilerlemiştim. Kayıt ediyor, save yapıyor ama load kısmı aktif olmuyor diye bir yorum gelmişti. Black White arkadaşımızdan. Bir de Kolezyon nickli arkadaşımızdan. Oyunu oynuyoruz, ilerliyoruz, kayıt edip save yapmak istiyoruz. Bir dahaki girdiğimde bıraktığım yerden başlamak için ne yapmam lazım? Böyle bir imkan var mı demiş. Ben de bunu bilmediğimi söyledim. Programı araştıracağımı söyledim. Neticesinde az önce demin açtım bilgisayarı ve programı karıştırmaya başladım. Böyle bir imkan varmış arkadaşlar. Oyunu kaydedip tekrar geri kaldığımız yerden bütün oyunlarda geçerli başlayabiliyormuşuz. Hem de çok basit bir şekilde. Sadece iki tuşa basaraktan hemen size bunu göstereceğim. Fightcade'i açıyoruz. Oyuna giriyoruz. Mesela Cadillac Dinosaurs. Test game yapıyoruz. Oyunu başlatıyoruz. Oyuna başladık. Mesela burada işimiz çıktı. Oyunun sonlarına doğru geldik. Aniden kalkmamız gerek. Hemen klavyeden F10 tuşuna basıyoruz. Oyunu kapatıyoruz arkadaşlar. İşimiz bitti. Tekrar geri geldik. Kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. F9 tuşuna bastığımız zaman bakın kaldığımız yerden tekrar geri başladı. Aynı şeyi Street Fighter'da da deneyelim. Test game diyelim. Mesela Ken'i aldık.
Round one. Fight.
Mesela geldik, burada F10'a basıyoruz. Aniden kalkmamız gerekti. Kapatıyoruz oyunu. Tekrar açıyoruz. Test Game'e basıp F9 yaptığımız zaman bakın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen Sunset Riders'ta da deneyelim. Test Game diyelim. <clears throat> Oyunumuz açılsın. Hadi abi, hadi abi. Meşhur Cormano'yu seçelim. Bakın buraya geldik abi. Kalkmamız lazım, işimiz çıktı. F10'a basıyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar geri test game'e basıyoruz. F9 yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kaldığımız yerden oyunu otomatikman yüklüyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum size. Kolezyon ve diğer arkadaş Black White nickli arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sayelerinde böyle programla ilgili bir şey daha keşfetmiş olduk. Umarım bu videoda işinize yarar arkadaşlar. Videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Farklı içerik videolarıyla tekrardan karşınızda olmak üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. YouTube kanalıma abone olursanız, videoları beğenip paylaşırsanız sevinirim. Aynı zamanda Facebook'ta grubumuz var. Karakan Oyunda isminde böyle eski atari oyunları ve yeni nesil oyunları seven bütün arkadaşlarımızın buluşma noktası. Grubumuza da davet ediyorum sizi, katılabilirsiniz. Ayrıca Facebook'ta da MK Mustafa Karakan olarak beni ekleyebilirsiniz. Arkadaşlık daveti yollayabilirsiniz. Yine yardımcı olmamı gerektiren bir durum olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa, eğer biliyorsam oynamayı oynarım tabii ki büyük bir memnuniyetle. İstediğiniz bir video olursa, oyun videosu. Şimdilik benden bu kadar. Eminim faydalı olmuştur bu içerik, olacaktır. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Farklı içerik videolarıyla, oyun videolarıyla tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet.